Kimyada problem var artık canım. Bir kopma noktasına gelmiş iş.
Var işte bir şey var.
Ben hani Fenerbahçe maçıyla falan alakalı olduğunu da düşünmüyorum Mancini'nin kaderinin. Yani Fenerbahçe'yi yense de sezonu işte ikinci olarak bitirse de Mancini bence tutmaz bu aşı artık. Yani bu dikişler atmış yani.
60-60.
Yani hepimiz şimdi 20 yaşında bir genç arkadaşımız da seyrediyorsa Galatasaraylı bugüne kadar takip ettiğinden 10 yıldır 15 yıldır gördüğünden bildiğinden bilir ki hepimiz birazcık tecrübemiz var hepimiz.
Yok canım. Ya şu.
Bu yürüyecek bir ilişki değil.
Yok. Hayır bir de baksana bu haller olacak iş mi ya? Koca Mancini'nin hallerini. Hani
Evet. Bu hani bu haberin içinde de sabahtaki haberin içinde de yer alan
değil mi? Kağıt yolladı, yollamadı falan filan. Bunlar konuşuluyor. O da ben yollamadım diyor. Hani enteresan bir durum. Bu buradan iyi bir şey çıkmaz dediğin gibi.
iyi bir şey çıkmaz. Yani orta uzun vadede bu iş biter gibi duruyor.
Katılıyorum. Bitmiş gibi. Milliyet.
Bu tabii bu haberdeki bence en dikkat çekici nokta, en akla yatkın nokta Prandelli'nin İtalya milli takımıyla sözleşmesini uzatmasının Mancini'yi biraz sıkıntıya soktu. Çünkü hakikaten bekliyordu oradan.